Sekizinci soruya bakalım. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. İlk sıcaklıkları eşit K, L ve M cisimleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Daha sonra bu cisimlerin son sıcaklıkları ölçülerek yukarıdaki sütun grafik elde ediliyor diyor. Şimdi bakalım hangileri doğruymuş. İlk sıcaklıkları eşit. Cisimler özdeş ısıtıcılarla yani eşit süre ısıtılıyorsa eşit ısı alıyor demektir. Eşit ısı almalarına rağmen sıcaklıklar, son sıcaklıklar aynı değil. Bunun sebebi öz ısı olabilir. Eğer aynı cinsse madde miktarı olabilir demiştik. Bakalım şimdi. Cisimlerin kütleleri eşit ise öz ısısı en küçük olan cisim L'dir diyor. Cisimlerin kütleleri eşit ise son sıcaklıktaki değişim, yani sıcaklık değişimindeki farkın sebebi öz ısıdır. Öz ısısı yüksek olanlar geç ısınırdı. Bakın sıcaklığını daha az arttırmış L. Demek ki öz ısı en yüksek olan L. Ama burada ne demiş? En küçük olan demiş. Yanlış. Cisimler aynı cins maddeden yapılmış ise kütlesi en fazla olan L'dir. Evet, bunların öz ısıları, öz ısı eşit ise diyor, yani aynı cins maddeden yapılmış ise dediği öz ısı eşit ise. E o zaman bu son sıcaklık değişimine etki eden faktör kütledir. Ve kütlesi az olan daha çok sıcaklığını arttıracak. Kütlesi fazla olan daha az sıcaklığını arttıracak. Dolayısıyla burada kütlesi en az olan K, en fazla olan da L'dir. Doğru. Gelelim son öncüle. Cisimleri ilk sıcaklıklarına getirmek için cisimlerden alınması gereken ısılar birbirine eşittir. Şimdi bakın, bu sıcaklığa getirmek için ne yapmışım ben bunlara? Eşit ısı vermişim. İlk sıcaklık değeri de neyse artık. Atıyorum yirmi derece. Hadi sıfır derece olsun. Şuradaki gibi okuduğumuzda sıfır derece hepsine ilk sıcaklığı olsun. Belli sıcaklıklara gelmiş. Bu sıcaklıklara gelirken eşit ısı veriyorsa bu sıcaklıktan geriye ilk sıcaklığına düşmek için de ortama yine eşit ısı ne yapacak? Aynı aldığı ışı, ısıyı aynen geri vermesi gerek. E hepsi eşit ısı aldığına göre yine eşit ısı ortama verecek. Dolayısıyla bu, bakın bu çok önemli. Bunu unutmayın. Alınan ısı verilen ısı ya eşit. Yani ben bir tane elimde sıvı var. Belli bir miktar sıvı var. Sıfır derece sıcaklıkta bu. Şuraya sıcaklık dersem.
Zaman. Ben bunu yirmi dereceye çıkartmak için belirli bir süre ısıtıyorum. Ve ne yapıyorum? Hatta buraya ısı sıcaklık diyelim. Atıyorum bin kalori ısı veriyorum diyelim. E, o yirmi dereceye çıkarttığım sıvıyı sıfır dereceye, yani ilk sıcaklığına getirmek istiyorsam şu verdiğim ısıyı ondan geri alacağım. Yani cisimlerden alınması gereken ısılar eşittir. Burada bin verdim, bin alacağım. Burada üçüne eşit ısı vermişim. Bakın burada yazıyor. O zaman almam gereken ısılar da birbirine eşittir yorumunu yapacağım. Devam edelim dokuz. Bezelyeler meyve kabuklarının yeşil ve sarı olması özelliği bakımından farklılık göstermekte. Meyve kabuğu yeşil olan iki bezelye. Bakın yeşil olan iki bezelyenin bitkisinin çaprazlanması sonucunda oluşan bezelyelerin fenotiplerine ait olasılık oranları grafikte verilmiş. Şimdi bakın bana hangisi baskın hangisi çekinik vermemiş. Ama ben burada iki yeşil bezelyeyi çaprazladığımda sarı bir bezelye, sarı kabuk bezelye meydana geldiğini görüyorsam kesinlikle sarı kabuk çekiniktir. Demek ki bu yeşil bezelyelerde çekinik genler var ama baskın genler bunları baskıladığından fenotipte bakın çekinik özellik değil baskın özellik çıkmış yorumunu artık yapmam gerek. Çaprazlama sonucunda da evet gerçekten dörtte üçü yeşil, dörtte biri de sarı kabuk çıkma olasılığı var. Bakın olasılık oranları bu grafikteki. Şimdi Kamran'a bakalım ne demiş. Çaprazlanan bezelyelerin her ikisinde de hem çekinik hem baskın gen mevcuttur. Evet, çaprazlanan bezelyelerimizin evet her ikisinde de hem baskın hem çekinik gen mevcut. Çaprazlanan bezelyelerin genotip ve fenotipleri birbirinin aynıdır. Evet, genotipleri melez ve fenotipleri de ikisi de yeşildir. Zaten yeşil olan iki bezelye demiş sorunun içinde. Çaprazlama sonucu yüzde elli saf, yüzde elli melez yavrular meydana gelir demiş. Baktığımda çaprazlama sonucuna, bakın tek tek yapalım. Büyük Y, büyük Y, Büyük Y, küçük Y. İlk önce şu birinciyi ikisiyle, sonra ikinciyi de ikisiyle çaprazlıyorum. Ve büyüğü de başa koyuyorum. Küçük Y, büyük Y yazmıyorum. Büyük Y, küçük Y, küçük Y, küçük Y. Bakın ne demiş? yüzde elli saf. Bakın görüyorsunuz değil mi? yüzde elli saf, büyük Y, büyük Y, küçük Y, küçük Y. Bunların ikisi saftır. İkisi de melezdir. Yani yüzde elli melez ve gerçekten şu ikisi de yüzde elli saf yavrular oluşur. Yani üç arkadaşımız da ne yapmış? Doğru çıkarımda bulunmuş. Son soru. Öğrencilere aşağıda verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım soruya. Fen dersinde katı basıncının nelere bağlı olduğunu test etmek için Mikail aşağıdaki düzeni hazırlar. Küpler özdeş, düzeneklerdeki zeminler kum. Mikail cisimlerin kuma batma miktarına göre basınç ile ilgili çıkarımda bulunacaktır. Düzeneyi gören Müzeyyen öğretmen, sınıftaki diğer öğrencileri Mikail'in deney düzeneği ile hangi hipotezi test edebileceğini, bağımsız, bağımlı ve sabit tutulan değişkenlerin neler olduğunu, katı basıncının bağlı olduğu faktörleri test etmek için bu düzeneğin yeterli olup olmadığına dair sorular soruyor diyor. Şimdi o soruları biz tek tek şöyle cevaplayalım bir. Deney düzeneğiyle hangi hipotezi test edebileceği. Şimdi bu deney düzeneğine baktığımda ne değişmiş? Dikkat edin, üç tane küpüm var. Ağırlık değişmemiş. Küpleri özdeş. Dolayısıyla zaten katı basıncına etki eden iki faktör var. Bir kuvvet ki burada e, cismin ağırlığından kaynaklanan bir kuvvet var. Yere yaptığı bir, uyguladığı bir kuvvet var. İki, yüzey alanı. Yüzey alanı ile ters, ağırlık ile doğru orantılıydı. Burada ağırlık değişmemiş ama yüzey alanları görüyor musunuz? Değişmiş. Demek ki burada hangi hipotezi test edecek? Katı basıncı, basıncı işte yüzey alanı ile doğru orantılıdır da diyebilir. Yanlış hipotez kurar bununla. Ters orantılıdır derse de evet, ters orantılı olduğu için doğru hipotez kuracaktır. Cümleyi böyle devam ederse bu yanlış bir hipotez. Ama cümle ama hipotez, ikisi de hipotez cümlesi. Cümleye ters orantılıdır diye devam ederse bu da doğru bir hipotez. Test edebileceği hipotez bir kere bu. Bağımsız değişkene gelince bağımsız değişken neyi değiştirdim ben burada? Yüzey alanını, değil mi? Bu nedir? Bağımsız değişkenim. Bağımlı değişkenim ise buna bağlı, yani etkilenen. Yüzey alanı değiştirince ne değişti? Ne etkilendi bundan? Tabii ki basınç etkilendi. Yani basınç burada yüzeye cismin uyguladığı katı basıncı bağımlı değişkeni. Sabit tutulan değişkenlerse nedir? İşte zemin, kum zemin ve ağırlık. Değil mi? Güzel. Şimdi bakalım. Hangisi yanlış? Zehra. Katı basıncının nelere bağlı olduğunu test etmek için birinci düzenekte tek tüp bırakıp, küp bırakıp ikinci düzeneği değiştirmeyerek bir gözlem daha yapmalı. Bir kere bu doğru. Neden? Katı basıncının nelere bağlı olduğunu test etmek istiyorsa tamam, birinci düzenekte tek küp bırakıp ikinci düzeni değiştirmeyerek bir gözlem daha yapmalı. Bakın burada katı basıncı nelere bağlı? Evet, yüzey alanına bağlı. Bunu test etti. Ama bir ikinci faktör olan ağırlığı test etmesi için evet, birinci düzenekte bir küp bırakıp ikinci düzeneği aynen tuttuğunda dikkat edin, yüzey alanları bu sefer sabit tutulan değişken ama ne değişti? Ağırlık değişti. Bu gözlemi yapmalı. Zehra doğru söylemiş. Resul'e geldiğimizde bu düzeneklerle Mikail arkadaşım yüzey alanı arttıkça basınç artar mı sorusuna cevap bulabilir diyor. Bu da doğru. Çünkü yüzey alanını arttırdığında veya azalttığında basınç artar mı azalır mı sorusunu buradan çok rahat test edebilir. Berivan'a geldiğimde buradaki bağımsız değişken zemine etki eden basınç, bağımlı değişken ise yüzey alanıdır. Bakın tam zıttını söylemiş değil mi? Berivan'ın söylediği yanlış. Bağımsız değişkenimiz neydi? Yüzey alanı, etki eden basınç değil. Bağımlı değişkenimiz tam tersi. Basınç, yüzey alanı değil. Muhammed'e gelelim. Sabit tutulan değişken kuvvettir. Evet, doğru. Kuvveti sabit tutmuş, yani ağırlığı üç küp var. Ve Mikail arkadaşım bu düzeneklerle basınca kuvvetin etkisini test edemez demiş. Aynen öyle. Neyi test ediyordu zaten? Bu düzeneklerle basınca yüzey alanının etkisini test ediyordu. Dolayısıyla bu da doğru söylemiş. Cevabımız Ceyhan.